Bu sadece bu köyde yüz on civarı ihtiyaç sahibi aileye e, bugün kolileri ulaştırmış olacağız.
Siz bağışçılarımızla çıktığımız bu yolda nice kardeşlik hikayeleri yazıldı yine. Görmeden, bilmeden, tanımadan, canı gönülden binlerce insanın hayatına karşılıksız dokundunuz bu Ramazan'da da.
Esselamu Aleyküm. Paketlerimizi hazırladık. Yakınlardaki bir mülteci kampına götüreceğiz. E, araçlarla ulaşamadığımız yerler var. Onlar için de e, at arabalarına doldurduk.
Kalben yaptığınız bağışlar dünyanın bir ucundaki sofralarda aş, gönüllerde bayram oldu.
Zekat ve fitreleri burada ailelere nakit olarak ve gıda yardımı olarak ulaştırmaya devam ediyoruz.
Annelerin sevincine, yetimlerin tebessümüne, talebelerin dualarına vesile oldunuz.
Burada sizin bağışlayacağınız küçük bir gıda kolisi Afrikalı bir ailenin bir aylık gıda ihtiyacını karşılamaya
Kurban U K vasıtasıyla göndermiş olduğunuz bayramlıkları buradaki yetimlere dağıtıyoruz. Mevlam kabul eylesin.
Kardeşliğe, paylaşmaya, sevindirmeye, dua almaya, vesile olduğunuz her bir iyiliğe teşekkür ederiz.